Poncikplay.
Türk olan arkadaşlarımıza diyorum. Arkadaşlar yarın öğlen 1'de hemen 100 abone partisi yapacağız. Sizi çağırıyorum. Şimdi bugün PK'nın gizemlerini yapacağız. Şu an laboratuvarımı çağırdım, yaptım. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar şimdi hepinize gizemleri göstereceğim.
Ben Ponçik şu an konuşuyorum. Arkadaşlar Mira dev evini güzel parti salonuna dönüştürecek ve orada parti yapacağız değil mi?
Aynen yarın ama. Yarın öğlen 1'de.
Bizim
Arkadaşımız Poncikplay seven. Durun arkadaşlar ne diyeyim? In real life diyor. In real life, gerçek hayatta. Burada pek istediğiniz şeyi yazamadığınız için okunuşlarından anlıyorlar insanlar. Gerçek hayatta diyor. TV, watching TV, here.
here,
Here.
burada demek ne demek? Here, Harry'de diyor Mira. Yani acele burada da here diyor. <gasps> Çıldırıyor sen.
Arkadaşlar şu an
<gasps> Çok mutlu. <laughs>
Arkadaşlar şimdi bugün size gizemleri göstereceğiz arkadaşlar. İlk gizemimizi gösteriyorum size arkadaşlar.
Birinci gizemimiz, biliyorsunuz ki hayvanların yemek ihtiyacı vardı biliyorsunuz. Şimdi oraya gideceğiz. Bu gizemi hiç fark ettiniz mi? Bilmiyorum.
Aa dur dur. Şimdi arkadaşlar hemencecik enerji içeceğinizi alıyorsunuz. Gidiyorsunuz.
Ama bak Mira, şu zıplama kıyafetini de giymen lazım. Bak ben de denedim, çıkamıyorsun sadece onunla.
Çıkıyorsun. Merak etme bak beni göreceksin.
Yalan söylemiyorum ama.
Ben denedim ve aldım.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi buraya gelip buradan sürpriz kutunuzu alabilirsiniz. 3 kere zıplayın. Aman tanrım dur. Tekrardan zıplayacağım.
Portala binmiş gibi oluyor daha.
<gasps> Gittim.
Bekle, portala bin git. Arkadaşlar portalı biliyor musunuz? Başka bir boyuta giden. Şimdi bakın
<gasps> Dur dur dur. Size en güzel şeyi göstereceğim arkadaşlar. Portal demişken yeni evinizi yaratın. Nasıl evimi yaratacağım diyenlere şimdi gösteriyorum. Cın cın cın.
yeni evimi nasıl yaratacağım ya?
Evinizi güzelce düzenlemek istiyorsanız koltuğunuzu yapın. <gasps> Hayaletli ev yapacağız.
Arkadaşlar şimdi
Yeni tepe taklak olma videosu.
arkadaşlar üçüncü tepe taklağımızı bulduk bu sırada. Neden? Çünkü siz orada koltuğunuzu olduğunuz yere koyarsanız mavi ekran çıkarsa evi şu çıkıyorsunuz. Hani mavi ekran çıkıyor ya arkadaşlar. Sonra yürüyorsunuz, evinizin önüne gidiyor.
<gasps> Bakın arkadaşlar, ben görünüyorum.
Eve gidiyorsunuz. Eve giriyorsunuz sizin eve. Sonra cuma bekleyin, göreceksiniz. Sonucu çok fena.
Arkadaşlar bakın. Şimdi size gerçeği gösteriyorum arkadaşlar. Hemen bu şehire ışınlanın. Evinize girebiliyorsunuz. Girin ve çıkın. Şimdi arkadaşlar istediğiniz bir evi yapın. İçine girin. Dın dın dın. Evi birleştirdik arkadaşlar. Birleşimi sevdiniz mi? Like atın, like. Duvarda işimi yapan. Şimdi Ozguhan hayranımız.
Ozgan değil adı, farklı bir şey olmalı. Başka bir kanalda hayranı.
Ozgu. Arkadaşlar şimdi içine gideceğiz.
Let's go to my house.
Cops and Robots.
Ne demek?
Ozguhan hemen eve girecek.
Bakalım şaşıracak mı? Çünkü yerler parti duvar yerler partiden daha garip çünkü bakın.
<gasps> Dın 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 dın.
Bekleyin. Arkadaşlar ATM'nin odaları nerede? Bakın tünününü merdiveni görüyor.
Baby.
Şimdi bak duşun oraya çık.
Oh.
Duşun oraya çık. Duşun oraya çıkman lazım. Zıplama kıyafetini giy. Her durum için lazımdır. Değil mi? Her durum için lazımdır. Zıplama süperi. <laughs> Zıplama kıyafeti.
Arkadaşlar.
What? What?
Cops and Robots.
Robbers. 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 Merdiven. Aa, diğerine zıpla. Merdivene daha çok yakın.
Tamam.
Arkadaşlar bize arkadaşlık teklif edin. Ve bize ışınlanın. Biz offline olan ve artık bizimle hiç oynamayan arkadaşlarımızı sildik ve boş yerlerimiz var. Ve bize arkadaşlık teklif edin. Ve bizim partimize ücretsiz davetli olun.
Yani arkadaşlar yarınki partide öğlen 1'de PK'ya girip hemen arkadaşlık teklif edip izin Hemen partimize katılın arkadaşlar. Mutlaka da like atmayı unutmayın ve videoya gelin.
Videonun bütün videolarımızın altında adlarımızın şifreleri var. Ona bakmayı unutmayın. Hemen yarın sabah bakın bize arkadaşlık teklif edin. Bilmiyorum, siz istediğiniz zaman yapın.
Evet arkadaşlar, benim numaram 496. Kardeşimin numarası ise 708 arkadaşlar. İsteyenler yapabilir. <laughs>
Hayranımız seninle aynı giyinmiş Mira. <laughs> Mira.
Şimdi yeni gizemimize geçelim arkadaşlar. Yeni gizemimiz arkadaşlar. Gizemimiz nasıl bir gizem? Şimdi hepiniz gösteriyorum. Arkadaşlar Game Robot'a girelim. Evet. Hemencik altı bileti alalım.
Ben biliyorum arkadaşlar, bir sürü gizem keşfettik. Bayağıdır girmediğimiz için çok fena gizemler gördük.
Merhaba.
Bazıları çok komik, bazıları biraz garip olabilir. <laughs> İşte çok garip gizemler keşfettik artık. Aa, ben şey, koş koş koş. Kazanmayacaksın Mira, sadece göstereceksin. Arkadaşlar şimdi Mira yapıyoruz. Bunu herkes görünce çok kolay anlayabilir. Çünkü kolay bir şey ve yapmak isteyebilirsiniz ve herkes bunu nasıl yapıyorlar diyorlar. Çünkü başlangıçta insanlar nasıl geliyor? Başlangıcın önüne kapalı oluyor, başlamadığı halde görüyorlar ve çok değişik oluyor.
Şimdi arkadaşlar size gösteriyorum. Ponçik iki tane Game Robot'ta bir sürü var. İlk birinciyi yapıyorum şu an. Gidiyoruz.
Evet. İki tane Gain Robot'ta gizem var. Onları göstereceğiz. İlk başta en son öğrendiğimizi gösterelim.
Hayır, en başta.
İlk öğrendiğimiz bu. Sizin yerinize zannediyorlar. Bunları küplere koyduğunuzda siz olduğunuzu zannedip öyle yapıyorlar işte.
Durun.
Bilmiyorum, bekle.
Atamadım. Çizgiye atacağım blokları arkadaşlar. Blokları attığımda
O zaman sizin yerinize geçmiş oluyor blok ve paranızı da alıyorsunuz.
ve paramızı aldığımızda ise ne oluyor arkadaşlar söyleme. Burada kalıyoruz. Ama kalamadığım için şimdi öbürünü göstereyim. Sürpriz kutu geldi arkadaşlar.
Bu biraz daha zor olan değil mi? Bu yüzden dedim.
Aynen. Bu yüzden şimdi size gösteriyorum. Giriş yaptım.
Kolay olan.
Hemen süre bitmeden hemencecik değiştirirseniz arkadaşlar ne olacak bakın. Zın zın zın. Birazcık değişiklik yapın ama. Yani.
Evet, Mira değişti. Mira'nın ikinci tarzı da bu. Gel, bu sefer size dediğim gibi gerçek hayattaki adım bildiğiniz üzere Eylül.
Nasıl yani? Bakın şimdi. Şimdi ben burada kaldım. İki yerden geçebiliyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu isteyen like atabilir. Desteğinizle hiçbir yerden çıkamıyorsunuz. Cidden isteyenler like atabilir.
Cin
Cin cin cin. Cin cin cin. Evet arkadaşlar. Durun değişelim.
Tamam. Arkadaşlar partiye katılmak istiyorsanız ve bir türlü bizimle arkadaş olup bize bulamadıysanız partimize katılıp zaten Mira'nın evine hemencik bulabileceksiniz. Herkes iki dünya olduğu için iki kere world yazdığı için şehir dışında mı yoksa evlerin olduğu bölümde mi diye anlayamadığı için Mira'nın evinde parti yapmaya karar verdik ve orasını bir parti gibi popcornlar, sinemalar, dans pisti hepsi olacak.
Yes! Şimdi arkadaşlar yeni şeyimizi yapacağız. Petlerimiz.
Ortaya dans şeyini koysana. Aa, doğru ya.
Petlerimiz içinde bir sürü şey koyacağız arkadaşlar.
Bir de pet odası yapacağız ve sona erecek. Üst kat olmayacak.
Sona mı erecek? Asla.
Burası pet odası olsun.
Aynen. Evet.
Hızlıca yap durdurup yoksa video çok uzun sürer.
Hayır.
Neden?
Ponçik, ne yapıyorsun kızım?
Ama Eylül de sen gerçek adım Eylül.
Tamam. Videoda aklım gelince ponçik.
Duvar kağıdını değiştirsene diyor.
Tamam.
Kırmızı çok çılgın bir renk. Alt floor'unu da siyah yaparsın. Kırmızı siyah çok güzel oldu.
Ne yapıyorsun öyle bakıyorsun her şeye? Bekle.
Bayağıdır yeni video yüklemedik. Bu yüzden yeni bir video yüklemek istedik.
Kanki susar mısın? Bakın patila.
Hey, konfeti nereden geliyor?
Konfeti buradan geliyor ya.
He.
Tamam, petlerimize yemek koyalım. Bunlardan bir sürü alsana çünkü bir sürü pet gelebilir.
Aynen.
Bir sürü pet gelebilir ve paran kaynayabilir. Değil mi?
Ama bu boşu boşuna olmayacak. Neden?
Çünkü ya başka partilerde yapıştık. Değil mi? Ama senin beş kristalin yok. Yani ben de paralı olanlardan alırım.
Yani
Aa, bu 5 kristalmiş, ikili olan mama kabı. Ne olmuş? Şu mu güzel? Neden çıktın? Çünkü pet bölümü daha bitmemişti.
hayır, pet bölümü için.
Mağazaya gidiyoruz. Vay.
Cin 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 çiki cin cin çiki.
Titiz. Susamış hayvan. Bu ne, Chino mu? Frontino.
Pon. Bugün shop günü. Bugün, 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 bugün
Hepimiz paralarımızı harcayacağız. Paraların İlla ki onu almak zorunda mısın?
Bugün paralarımızı harcayacağız.
Bir sürü alacağız ve paranı sıfır yapacağız. <laughs>
Sıfır yapmaya niyetim yok.
What? Ama 600 lira kaldı 11 bin lirandan.
Parti için her şeyi yapayım.
What is you doing? Wink, what? Bir sürü kişilerin hayvanlarının ihtiyacını karşılamak için de bir sürü şey almalıyız. Alacağız. Almalıyız ya. Ne demek?
1000 dolarım olana kadar harcayayım.
Şu. Aha.
1000 dolar.
Sonuncuyu aldın mı? Evet. Arkadaşlar pronto. Yani <laughs> şimdi bitti arkadaşlar. Şimdi alışverişlerimiz.
Miyoşko.
O alışverişlerimizin hepsini evimize, yani hayvan odasına koyacağız ve parti yapacağız arkadaşlar. Partiyi başka bir yerde yapsaydık biraz daha garip olacak. Ay.
Mavi aldım çünkü maviyi seviyorum.
I'm a blue girl. Biliyorsunuz I'm a blue girl demişti. I'm a blue girl. Tamam, biraz daha var. Onları koymadın. Biraz garip. Hey.
Ne heyi?
Yok bir şey. Öyle koy. Evet. Tini.
I'm not alone. You not alone. <laughs> Aa, bir sürü banyo mu aldın? İki banyo. En az banyo oluyor ama. Bir tane daha banyo. Vay canına. 4 tane banyo var.
Watching. Cin cin cin.
Son kaç tane kaldı? Bekle. Bir tane kaldı. Onu da yerleştir.
Mor aldım. Mor. Dun dun dun. Dun dun dun.
Onu da öyle koy.
Dun dun dun.
Hayvan odamız da bitti ve diğer odaları kilitlemiyor. Diğer odaları kilitlemen lazım çünkü onların ne yapacağını bilmiyorum.
Kilitlemeyeceğim. Ne yapacağımı bileceğim. Sen ne yapacağımı biliyor musun?
No. Hayır.
Dur halıları koyayım.
Bu halı
Yatak cenneti yapacağım.
Yatak cenneti. Pofuduk yatak cenneti mi yapacaksın?
Aynen her yere yatak koyacağım.
Sonra da koltuk cenneti yap.
Koltuk cenneti yapamam.
Neden üst kata yatak cenneti yapmıyorum? Sadece üst kat.
Yatak cenneti yapamam oraya.
Vay.
Bu odaya yaptım bile çünkü.
Va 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 a a ay.
I know.
Sen biliyor musun?
Çünkü herkes yatak cennetine gelecek.
Bir de yatak cennetinde parti yapacağız. Denini.
Dun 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 dun.
Son bir tane yatak mı lan? Başka kalmadı mı? Yatak cennetindeki pembe yataklar. Diğerlerini kaldır. Sarı olan daha az, daha az yukarılı.
What? Dun dun dun. Bir de koltuk cennetinden bir tane koltuk cenneti geldi. Koltuk cenneti. What?
Parti odamız sana. Üst katta da yatak cenneti var.
Oraya sinema yapacağım.
Bakayım üst kata, merak ettim.
What? Oraya sinema yapacağım derken burada zaten sinema var. Hayır. Daha fazla şey almıştım. 15 tane daha televizyonum var.
What? Yerlere de televizyon koyacak. Hatta koltukları kaldır, yere televizyon yiyip.
Yes mi? Yes mi?
Düşünemiyorum.
Yerlere de yap. Yerlere de yap. Yerlerdeki televizyonları düşün. Yerlerde kaynıyorlar.
Ne?
Yere de televizyon koltukları kalları.
Ne dersiniz? Ne yapıyorsun?
Ne dersiniz?
Ne yapıyorsun kızım?
İzin veriyor mu?
Bilmiyorum.
Bence ver. Çünkü yerler televizyon, her yer televizyon. Bu parti çok güzel, çılgın olacak.
Cini, cini.
Please.
Do.
Tut,
Oh no. Oh no.
please sister.
Oh no, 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 no. Oh no.
Why?
Oh no.
Wait a moment to singing.
Oh no.
Why? Why you don't? Why? Why? Why?
I know.
I know. Burada bir boşluk var.
Orayı yapacağım. Peki ne zaman?
Lütfen benimle konuşma.
You.
You
Televizyon gidiyor.
Televizyon yürüyüşü yaptım. Bak orada televizyonun önünde yürüyecekler ama yerleri kapatman lazım. Değil mi?
Cin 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 cin. Yeni evimiz. Cin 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 cin.
Üst katı göstermedin arkadaşlar. Açık bıraktığımızı durdurduğumuzu zannettik. Böyle bir şey yaptık.
Cin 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 cin.
Yani açık olduğunu zannederek konuştuk.
Cin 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 cin.
Biraz garip oldu. Mira arkadaşlarımızla ne oldu bakalım mı onlara? Hadi videoyu durdurup bakalım.
Tamam. Evet arkadaşlar baktık. Ve şimdi sizlere Pet Shop. Cın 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 cın. Pet dünyası, pet cenneti ve yatak cenneti.
What are you doing?
Cın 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 cın.
You're singing?
Like, like, like istiyorum.
Like istiyorum.